Arkadaşlar merhaba. İkinci bölüm test üç Ö S Y M tipi bir sorularına başlıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. A bir tam sayı ve X altı Y üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere her biri A birim uzunluğunda olan altı tane kalem yeterince uzun ve birim cinsinden ölçüm yapan bir cetvel üzerine aşağıdaki gibi uçuca yerleştiriliyor. Yani bu ne demek istiyor? Bakın bu uzunluk altıya tam bölünebiliyor anlamalıyız. altıya bölünüyorsa hem ikiye hem üçe bölünmeli. ikiye bölünecekse birler basamağı çift olmalı. Yani y sayısı sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri olmalı. Diyor ki bak A'nın alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi A'yı çok yapmak istiyorsam X'i bir kere çok seçmem lazım. Yani üç basamaklı ya, dokuz yüzlü bir sayı seçmem lazım. O yüzden buraya bir dokuz bir yapıştıralım arkadaşlar. Çünkü birler basamağına sekiz seçerek yola ilerlenmez. Öyle yola çıkılmaz yani. dokuzla başlayalım. Şimdi bunlardan bir tanesini seçeceğiz. Zaten ikiye bölünme şartını sağlayacak. üçe bölünme şartı için de rakamların toplamı üçün katı olacak. dokuz, altı, on beş. sekiz olmaz. altı olur ama. Neden? Çünkü rakamların toplamı üçün katı olur. Yani dokuz yüz altmış altı en büyük olur. Bunu altıya böldüğümüzde de işte bu kalemlerden birinin uzunluğu olan A'yı bulmuş olacağız. En büyük değerini bulmuş olacağız. Bakalım. altı kere var. otuz altı. altıyı da aşağı indik. bir kere var. Ne oldu? yüz altmış bir A'nın alabileceği en büyük değer. Şimdi de en küçük yapmaya çalışalım. En küçük yaparken de x altı y sayısına bu sefer x'e hemen bir verelim. Yüzlü bir sayı düşüneceğiz. Şimdi rakamlarını toplayalım. bir, altı daha yedi. üçün katı olması için sıfır versem yedide kalırız. iki versek dokuz oluruz. Yakaladık. yüz altmış iki. yüz altmış iki sayısını altıya böldüğümüzde iki kere var on iki. kırk ikinin içinde de yedi kere var. Gördüğünüz gibi buradan da A sayısının alabileceği en küçük değeri bulmuş oluyoruz. En büyük ve en küçük değerin toplamı sorulmuş. Yani yüz altmış bir ile yirmi yediyi toplarsak yüz seksen sekiz elde ederiz. İkinci sorudayız. İki basamaklı A B ve B A doğal sayılarından biri altı, diğeri beş ile tam bölünmektedir. Mesela bu altıya bu beşe tam bölünüyor desek, beşe bölünme şartına göre birler basamağı sıfır ya da beş olacak ya, sıfır veremeyiz. Bunun onlar basamağına denk gelir, sorun yaratır. O yüzden A'nın kesinlikle beş olduğunu kabul edelim. Şimdi altıya bölünme kuralını inceleyelim. altıya bölünme kuralına göre şu A B sayısı için buna beş dedik. Buna altıya bölünecekse ikiye ve üçe tam bölünmeli. ikiye bölünme kuralına göre birler basamağı çift olmalı. sıfır, iki, dört, altı, sekizden bir olmalı ama sıfır yine olamaz. Burada da onlar basamağına sıfır gelmez. Bunlardan birisi olacak. üçe bölünebilmeli. Yani rakamların toplamı, bakın topladık yedi olmadı. Topladık dokuz olabilir. Topladık on bir olamaz. Topladık on üç olamaz. Buradan B'nin dört olması gerektiğini anlarız. A beş, B dört çarp demiş. Çarparsak yirmi buluruz. Üçüncü sorudayız. A, B, B, C, C, A iki basamaklı doğal sayılarının dört, altı ve on beş sayılarına tam bölünüp bölünemediği tabloda gösterilmiş. Tik attıkları bölünebilirmiş. Şimdi ipuçları var sorunun içerisinde. Ben olsam on beş ile başlarım. on beşe bölünebilecek bir sayı hem üçe hem beşe bölünmeli. beşe bölünebilecekse kim? Bu B C sayısı. Birler basamağı ya beş ya sıfır olmalı. sıfır olamaz. Bakın onlar basamağına sıfır getiriyor burada. Sorun. O yüzden C'nin kesinlikle beş olduğunu yakalıyoruz. C beş. Geldik buraya, C beş verdiğimizde ellili bir sayı dörde tam bölünüyorsa o zaman ellili sayıları düşünelim. Kim var? elli iki, elli altı. A sayısı ya iki olmalı ya da altı olmalı. İkisinden birisi olursa ancak dörde tam bölünür. Ama altıya da bölünmeyecek demiş. elli ikiyi verdiğimizde rakamlarını toplarsak yedi, elli altı verdiğimizde rakamlarını toplarsak on bir. İkisi zaten bölünmüyor arkadaşlar. Sorun yok. Buradan daha fazla bir şey bulamayız. Peki geldik buraya, A sayısına iki vermeyi bir düşünsem. iki verince hem dörde hem altıya bölünebilen bir sayı. dörde bölünecekse birler basamağı sıfır. Yani yirmili olarak söyleyeyim. yirmi dört, yirmi sekizden biri olacak. Peki altıya bölünme kuralı üç ve iki ya. ikiye zaten bölünüyor. üçe bölünme kuralını incelersem rakamlarını topladım. üçün katı değil. sıfır eledim. Rakamlarını topladım. üçün katı altı oluyor. Rakamlarını topladım. üçün katı değil. Yani A iki iken B sayısı dört olabiliyor. Şöyle bir tablo gibi düşünün. Peki A altı iken deneyelim şimdi. A altı olduğunda altılı altmışlı bir sayıdan dörde bölünen sayıları yazdığımızda altmış, altmış dört, altmış sekiz. Yine üçe tam bölünecek. Rakamların toplamı üçün katı mı? Evet, sıfır olabiliyor. Ama burada sıfır verirsem burası sıfır olmaz. Olmaz. altmış dört rakamların toplamı on olmadı. Rakamların toplamı on dört olmadı. Hiçbirisi gelmedi arkadaşlar. Olmuyor. Demek ki A ikiymiş, B dörtmüş, C de beşmiş. Bunları toplarsak buradan on bir elde ederiz. Güzel bir soru arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. A B ve C B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere ikisinin toplamı kırk beş ile tam bölünebiliyormuş. Ve bu A artı B artı C toplamı en çok olsun isteniyor bizden. Dikkat ederseniz birler basamağında ikisinde de B var. kırk beşe bölünecek bir sayı hem dokuza hem beşe bölünmeli ya. Şimdi bunun birler basamağına bak bir verirsen topladığında bir, bir, iki yapıyor. bir, kırk beşe tam bölünmez. iki, iki olsa dört olur, yine bölünmez. üç, üç olmaz. dört, dört olmaz. beş olabilir. B'nin olabilecek ihtimalleri yazmaya çalışıyorum. altı, altı olmaz. yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz yine olmuyor ya da sıfır olur. Şimdi buradan B'ye, şimdi en çok diyor ya, B'ye maksimum beş verebiliyoruz. Peki A beş ve C beş sayılarını toplayacağız. Topladığımız zaman şöyle bir şey yaşarız. beş artı beş onun sıfır elde var bir. Şuraya yazacağımız sayı bir artı A artı C. Bir de sıfır var. Yani bu hepsinin toplamı dokuzun katı yapmalı. Ha bak. İki rakamın toplamı biliyorsunuz ki maksimum on sekiz olabilir. Peki ben bunları on yedi yapsam. Bir de bir var on sekiz. dokuzun katı olur mu? Olur. İşte A artı C'ye maksimum on yedi verdim. Bir de B sayısı beş var. Hepsini topladığımız zaman yirmi iki bunların alabileceği en çok değer olur. Örnek ver derseniz tamam, A'ya dokuz, B'ye sekiz verirsem görmek isteyenler için doksan beş artı seksen beş topladığımız zaman sıfır, elde var bir, koyduk buraya yüz seksen. yüz seksen sayısı kırk beşe tam bölünür mü? Bölünür. O yüzden cevap E şıkkıdır. Beşinci soruya bakalım. Birinci şekildeki gibi üst üste dizilmiş olan dikdörtgenler prizması şeklindeki eş kutular güvenlik sebebiyle üst üste olacak şekilde dörderli dizildiğinde ikinci şekildeki gibi, yani iki tane arttı. Kısaca dörde bölümünden kalan iki diyebiliriz. Beşerli dizildiğinde üçüncü şekildeki gibi üç arttı. beşe bölümünden de kalan üç diyebiliriz. Buna göre kutu sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi şıklardan gidebilirsin. dörde bölündüğünde dört K artı iki ya da beşe bölündüğünde istersen A diyelim B diyelim beş A artı iki beş B artı üç sağlaması lazım. Burada da x tane kutu olsun. Yani x eşittir. Yan yana da yazmak istiyorum. Bunları normalde EBOB EKOK konusunda anlatıyorum arkadaşlar. Anlattım da hatta bu T Y T kampımızda. Hani iki yolla göstereyim. Birincisi şıklardan gider. dörde bölündüğünde iki kalanını verecek. Bu değil. Bu değil. Son iki basamağına bakıyorum işte. Bu olabilir. yetmiş sekiz olabilir. yirmi iki olabilir. Tamam. beşe bölündüğünde üç kalanını verecek. Bu değil. Bu değil. Evet. iki yüz yetmiş sekiz sağlıyor mesela. Diğer yolla görmek isterseniz bu buraya öyle bir sayı eklemeliyiz ki burası dördün burası beşin katı olacak şekilde her tarafa iki ekliyoruz. Buradan x artı iki sayısı dört a artı dört, beş b artı beş oluyor. Yani burası beşin katı, burası dördün katı. Kısaca hem dördün hem beşin katı olacak şekilde dördün ve beşin ekokunu alırız. Ekoku bir sonraki konuda göreceğiz ama hani göstermiş olayım. yirminin bir katı olacak kim? X artı iki sayısı yirminin katı olacak. yirminin katını karşıya da iki attığınızda bak ikiyi buradan sileyim. Eksi olarak gitsin. yirminin bir katından iki çıkarsa x sayısı bunu sağlar. Şıklara baktığınızda yirminin katlarını düşünün. yirminin katından iki çıkardığında sekizli bir şey olacak birler basamağı. E sadece D şıkkında var. Böyle de yapılabilir. Altıncı soruya bakalım. üç basamaklı iki x beş doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan dörtmüş. Yani rakamlarını topluyorum. iki artı x artı beş eşittir dokuzun katı artı dört. Bu dördü karşıya atarak yorumlayın her seferinde. Bu ikisini topladık. yedi. Bir de dört çıktı. üç. X artı üç eşittir dokuzun katıysa buradan x'in altı olması gerekiyor. Geldik buraya dört basamaklı bu sayısı. Bunu altı bulduk. dokuz ile bölümünden kalan beştir. Rakamları topluyorum. altı artı üç artı y artı iki eşittir dokuzun başka bir katı t diyebilirsiniz. Kalan beş. beşi yine karşıya atarak yorumlayacağım. Topladım dokuz. iki daha ekledim. on bir. beş çıkacak. Buradan altı kalıyor. Y artı altı eşittir dokuz t. O zaman y sayısının üç olması gerekiyor. Bize ne sorulmuş? X, Y yani altı, üç, altı, üç, altı doğal sayısının dokuza bölümünden kalan kaçtır? Toplayalım. altı, üç, altı, üç topladık on sekiz oldu. Bir altı daha yirmi dört oldu.
iki artı dört yaparız. Çıkan sayı da işte dokuza bölümünden kalan altı olur. yedinci soru T Y T iki bin yirmi dört sorusu. A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A rakamı B rakamının, B rakamı ise C rakamının birer tam sayı katıdır. A, B, C üç basamaklı doğal sayısı üç ile tam bölünebildiğine göre, şunu da unutmayalım, birbirinden farklı rakamlar olacak. Diyor ki bu sayının rakamları çarpımı kaçtır? Şimdi buna bir verirsem, bunun mesela tam katı iki katı iki. Bunun bir tam katı iki katı olsun dört diyelim ki. Bunu demek istiyor bak. A rakamı B rakamının, evet A dört, ikinin tam katı. iki, birin tam katı. Tam cümleleri sağlıyor. Rakamları da farklı. üçe tam bölünüyor. Rakamlarını topla yedi olmadı mesela. E bunun üç katını alsaydım, dene, denemek lazım arkadaşlar. üç katını aldın altı. Rakamlarını topla altı artı iki artı bir dokuz sağladı. Herkes birbirinin tam katı sağlıyor. O zaman işte buymuş. Rakamların çarpımı altı çarpı iki çarpı bir on iki elde ederiz. Başka şeyler de deneyebilirsiniz. Bunu sağlayan sadece altı yüz yirmi bir var. Diğerleri sağlamıyor. Yani C'ye mesela iki seçerek başladın. iki katı dört, iki katı sekiz, rakamların topla on dört oluyor. üçe bölünmüyor zaten. Hani sağlamıyor. Tek sağlayan altı yüz yirmi bir. Geldik sekizinci soruya. Bir doğal sayının dokuza bölümünden kalan ile beşe bölümünden kalan sayının toplamına o doğal sayının nodülü deniyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nodülü yedi olan iki basamaklı bir doğal sayı değildir? Peki bakalım, beşe bölümünden kalan iki, dokuza bölümünden rakamlarını topladın beş, topladın yedi geldi. beşe bölümünden kalan üç, dokuza bölümünden rakamlarını topla dört artı sekiz on iki, bir daha rakamlarını topla bir artı iki üç, topladın altı oldu. E, o zaman bu değilmiş arkadaşlar. Hadi bir tane daha seçelim. doksan altıyı seçelim. beşe bölümünden kalan bir olur. dokuza bölümünden rakamlarını topladık. dokuz artı altı on beş. bir artı beşi bir daha topladık altı. Gördüğünüz gibi burası da yedi yapıyor. Olmayan sadece kırk sekiz. dokuzuncu soru. birden dokuza kadar olan rakamların her biri yalnızca ve kesinlikle bir kez kullanılmak şartıyla en az bir basamaklı, en çok dört basamaklı doğal sayılar yazılıp bu sayılar toplanarak bir A sayısı oluşturuluyor. Bakın bir basamaklılar da var, üç basamak, iki basamaklar da var ve hepsini kullanıyor. Kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Herkesi kullanıyor ve topluyor. A sayısını buluyor. iki yüz altmış bir olmuş. Buna göre A sayısının değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor. Mesela kırk beş elde edebiliriz. Herkesi tek tek yazdığımızda birden dokuza kadar, hatırlayın dokuz çarpı on bölü iki yaptığımızda buradan zaten kırk beş olabileceğini biliyorsunuz. Şimdi burada sakın tek tek denemeye çalışmayın. Şunu fark etmeniz gerekiyor. Nasıl kombinlerseniz kombinleyin, nasıl seçerseniz seçin. Tüm oluşturduğunuz seçeneklerin hepsinin toplamında oluşan sonuçların hepsi dokuzun katı olacak. Bakın iki artı altı artı bir dokuz. kırk beşe bakın dört artı beş dokuz. Kimi seçersen seç dokuzun katı olacak.
Yani inanmayanlar rastgele bir şey denesinler, yine dokuzun katı çıktığını görecekler. Çünkü rakamları birer kez kullanıyoruz ya, rakamların toplamı da kırk beş oluyor ya. Her türlü. Şimdi merak edenler için bunun sebebini açıklamaya çalışayım. Bazıları şöyle düşünebilirler. Hocam bunları alt alta yazdığımızda bak şimdi böyle beş, yüz seksen dokuz, yirmi yedi, otuz dört, altı. Hani bunları topladık işte otuz birin biri elde var bir, üç geldi, bu üç fazlalık değil mi falan diye düşünebilirsiniz. Bakın şimdi bir şey anlatacağım size. Şimdi beşi yazdım. Bunu da şöyle yazmanı istiyorum. yüz seksen, şey yüz hatta seksen ve dokuz çözümledik. Bunu da yirmi artı yedi diye çözümledik. Bunu da otuz artı dört diye çözümledik. Bunu da altı diye çözümledik. Bak şimdi iyi izleyin. beş var. Zaten birden dokuza kadar sayıların toplamının kırk beş olduğunu size anlatmıştım ya. Yine kırk beş olduğunu göstereceğim. Bunun dokuza bölümünden kalan kaçtır? Rakamlarını topla bir. Aa, bak burası bire dönüş. Sıfırların bir önemi kalmadı. Bunun dokuza bölümünden kalan kaç? sekiz. Ya bunun dokuza bölümünden kalan iki, üç. Sıfırlar gidiyor geriye. Benim bizim istediğimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kalıyor. O zaman kimi seçersen seç dokuzun katı olacak. Olayı anladınız. Çok uzatmayayım. Hangisi dokuzun katı değil? dokuz artı iki artı altı toplarsak bunları on yedi oluyor. Bu dokuzun katı olamaz arkadaşlar. onuncu sorudayız. A ve B birer doğal, birer rakam olmak üzere üç basamaklı A A B ve dört basamaklı A B A A doğal sayılarından biri dokuz ile diğeri on ile kalansız bölünebiliyor. Peki A on, buna sıfır veremem. onla bölünecek sayıyı bunu seçemem. Çünkü A'ya sıfır seçersem burada A sıfır olur. üç basamak bozulur. Kesinlikle ona bölünebilen sayı bu ve B sıfır. dokuza bölünebilen sayı da bu. Buna sıfır verdik. Yani rakamların toplamı A artı sıfır artı A artı A, kısaca üç A dokuzun katı olmalı. O zaman A sayısına verebileceğimiz sayılar ya üç olur, ya altı olur, ya dokuz olur. Çarpınca dokuzun katını getirir. Diyor ki A artı B toplamını alabileceği en küçük değer. A'ya üç, B'ye sıfır verirsem en küçük üç olabilir. on birinci sorudayız. Sadece hafta içi günlerinde nöbet tutan, tutulan bir hastanede çalışan Mustafa ve Kemal isimli iki doktorun periyodik olarak tuttukları nöbetlerin ilk iki haftasına ait çizelge yukarıdaki gibidir. Buna göre Mustafa ile Kemal'in birlikte tuttukları ikinci nöbet hangi gündür diye sorulmuş. Bakalım. Kemal üç günde bir geliyor gibi duruyor, değil mi? Evet, tekrar saydığımızda bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani üstte olmak zorunda değil. İsmi üç günde bir geliyor. Mustafa için bakalım. Burada geldi. Bir sonraki gelişi bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, üç, dört. dört günde bir geliyor o da Mustafa'da. O zaman ikisi birlikte en küçük ortak katını alırsanız ekok ya da çarparsanız aralarında asallar zaten.
on iki gün sonra tekrar bir arada nöbet tutacaklar. Bir arada nöbet tuttukları ilk nöbetimiz bizim çizelgemize göre Cuma günü. Yani on iki gün sonra tekrar birlikte nöbet tutacaklar ya. E, haftanın günleri yedi diye yediye sakın bölmeyin. Burada sadece hafta içi günlerde nöbet tutuluyor. Yani beş günde bir, beş günde bir günler güncelleniyor. O yüzden burada beşe bölmeliyiz. iki kere var. Kalan iki. Kalan iki ise Cuma'nın üzerine, nöbetin e, günü Cuma. Cuma'nın üzerine iki eklemeliyiz. Cumartesi demeyeceğiz. Nereye? Hafta içine. Pazartesi, salı diye saymalıyız. O yüzden Cuma artı iki bizim için bu sefer salı demek arkadaşlar. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacak ve testimizi bitirdik. Bir sonraki testimizde Ö S Y M tipi iki testimiz olacak. O testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.